Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla birlikte sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet. Bugün yine Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nde gece mesaisine devam. Tabi taraklar, bıçaklar haliyle köreliyor. Bileyip yine devam hücum. Şurada yine az bir koyunumuz kaldı. Yan tarafta da kuzular var işte. Gece aynı köyde olduğumuz için bayram şey etti.
Yanma Ahmet Bey.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde bilemelerimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elemanımız da bu işi biliyor tabii ki.
Nerede yaptı master'ını?
Nerede yaptırdın saçtan master'ını? Ben Romanya'da. Evet, Romanya'da master yaptı tabii, bu işin master'ını yaptı. <laughs> Yanımızda şu anda tabii ki.
Burada profesyonel olarak devam ediyoruz.
<laughs> İşin esprisi tabii arkadaşlar. Tabii ekip sağlam bu akşam. Köyümüzün arkadaşları, abileri, kardeşleri tabii gelmişler. Tutucu. <laughs> Burada bir tabii iç dış parazitler, tırnak bakımı, çay molası, <laughs> sigara molası. <laughs> Evet, patronumuz tabii Selen Çiftliği'nin sahibi.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasıl Selen? <laughs> Kırkımcından memnun musun? Şöyle bir...
Kırkımcılar 10 numara. 10 numara 10 yıldız diyor.
Ben hep 10 numara 5 yıldız diyorum ama.
Yok, 5 yıldız değil, 10 numara 10 yıldız tamam olsun.
<laughs>
Her yıl 2 sezon yapıyoruz. Yaz başı, yaz sonu. Koyunun daha iyi oluyor. Yemesi, içmesi, sağlığı.
Hı hı.
İç dış parazitlerini yapıyor.
Hı hı. Tabii daha önce bir indirme gibi yerde de koyunlar. Şimdi daha sen yeri değiştirdin. İşletme büyük tabii ki. Gündüz gibi.
Dolu geldi ona göre bak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabii ki önden vermeli. Ona göre işte.
Bıçak bile çek. Boş mu gelmiş, dolu mu gelmiş?
Eyvah. <laughs> Ben şimdi onu anlamam sizin tabii şeyinizi.
Şimdi sormak lazım önce, değil mi?
Ramazan'dan sonra artık.
Şimdi burası kaça kaç?
35 metreye 8 metre.
Kaç metrekare yer topluyor?
Valla bacanak o kadar kafam çalışsaydı matematik hocası olurdum.
<laughs>
700 metrekare zaten ya. 550 metrekare falan toplam.
550 metrekare falan topluyor.
Evet. Evet.
Önünde 3-4 metre bir yemlik var.
Hı hı.
Karşı tarafta 12'ye 8 samanlık.
Evet, orada da tabii balyeler şeyler hemen önden vermeli tabii ki. Yan tarafta kuzuluk.
Tabii kapalı besi bakıyordu.
Evet.
Ama şimdi yeni yeni tabii meraya çıkarıyorsun.
Meraya çıkarıyoruz. Merada bir yer tuttuk burada yan tarafta. Yakın olduğu için elektrikli çit çektik.
Hı hı.
Oraya akşamları 3 saat salıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki daha iyi oluyor bu.
Tabii. Hem hayvan gezinmiş oluyor.
Hayvan gezinmiş oluyor.
Ayak tırnak problemi ortadan kalkıyor.
Ayak tırnak evet kalkıyor.
Hı hı.
Onun için daha iyi yani.
Evet, Ali Fuat kardeşimiz de aynı köyümüzden yardıma gelmiş. Tabii ki o başka sektörde çalışıyor.
Kimya sektörümüz.
Kimya sektörü tabii köylü çocuğu olduğu için tabii ki hayvanın içinde birebiriz yani o yüzden
Aynen, yabancılık çekmiyor.
çekmiyoruz işte, koyun tutmaya gelmiş.
Evet.
Hakkı abim orada.
Tabii meşhur <laughs> ha şimdi şöyle bir asıl bakalım be, şöyle bir yanık yanıkta.
Yılların çobanı.
<laughs> İçinden.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol kardeşim, beni kırmadığın için. <laughs> Evet. <laughs> Şimdi sen çeşitli sektörlerde, çeşitli işlerde çalıştın. İş ayrımı yapmıyorsun.
Yağdan bardakta var.
Bu yüzden seni takdir ediyorum kardeşim.
Ahmet abi. 17 yaşında Avşadası'na gittik.
Evet.
Avşadası'ndan otellerde, restoranlarda, ondan sonra kahvecilik hayatımız var 20 sene. İşte tekstil sektöründe çalıştık. Reçme, overlock, düz makine, çıt çıt onları da yaptık. Şimdi bu işe atıldık.
<laughs>
İnşallah bundan da hayırlı olur.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Buradan da emekli oluruz artık.
Tabii. Kardeşimiz tabii ki bizi kırmadı, geldi sırf bize neşe vermek için bu akşam.
Çok da güzel güveç yaparım. Bir kuzu keserse Selen çiftliğe.
İnşallah.
Bak kuzu bacağından güzel böyle bir şeyde yapalım da güveci bize. Bayramdan sonra yaparız bunu Selen.
Yok şimdi işletmeyi bir büyütsün, çiftliği bir doldursun. O zaman inşallah olacak o da.
İnşallah.
Tabii sürüsüne bin bereket versin. Maşallah hepsi 10 numara 5 yıldız. Tabii benim meşhur lafım. <laughs> Gerçekten de arkadaşlar hani bu kadar olur. Hani fazla şey yok arkadaşlar. Ne kötü ne şey.
Arkadaşlar sağlıklı.
Sağlıklı.
Önemli olan sağlıklı olmak.
Tabii aynen aynen.
Damızlık kuzular.
Kara kafa koçumuz var.
Evet şimdi tabii burada dorperler var. Melezleme. Dorper koç var orada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dorper burada.
Nerede bir tane daha koç vardı? O koç arazi firar.
Burada burada abi.
Ne yok öteki. Ne yanda? Evet, burada da Alman kara kafa mı diyelim? Sülfox, evet Sülfox'muş. Tabi değişik değişik ırklar arkadaşlar.
Oğlum birinci çok ufak burada be ya. Oğlum büyük diyordu bu ya.
<laughs>
Burak ne yapacağım buna buyurun.
Kırkılınca tabi o şey etti. Burada da bir tane yine var.
Oğlum şöyle vuruyordu o ya.
Onun da kırkımını yaptık.
Ne yaptın ama?
Şurada az bir koyun kaldı. Hayırlısıyla kazasız belasız onları da kırkacağız.
Gel, gel, gel.
Evet. Nasıl oluyor mu?
Abi bir bıçakla uğraşıyoruz da.
Heh.
Bak şurası kaldı.
Evet, bu sıfır bıçak mı?
Değil.
Değil mi? Kim biledi bunu? Ben mi biledim? Kim biledi? Bilmiyor ki o da.
Bunu kim ileriydi? En son.
Ben mi biledim? Tabii şey tutmuyor yani bazen.
Diskler tutmuyor.
Dis hani bir o bir benimki ayırıyor yani. Çok fark ediyor.
Bak ortadan yiyor, görüyor musun? Evet. O ne var?
Burada mı kesti be? Hani bıçağı?
Ha, yok ben çekmem onu.
Olmuyor mu?
Olur be ya. Olur da şey zımpara tozu çekti. Tabii arkadaşlar diske zımpara tozu kuyruk yağından yapılma bir macun, özel macun var. Onu sürmeden bileme olmuyor işin gerçeği. Onu muhakkak sürmek lazım. Eğer onu sürmezseniz bıçaklarınızda verimlilik elde edemezsiniz. Güzel kesmez, bileme tam olmaz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi o şeyi sürdüğün zaman bu yalını atması lazım. Tabii şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar.
Bir de onu sürmezseniz bıçakta yanma yapar.
Evet, bıçaklarınız yanma yapar. Şimdi bazı arkadaşlar bizim bu kadar yalın çıkmıyor diye. Arkadaşlar gece daha fazla yalın çıkıyor. Kıvılcım atıyor. Gündüz pek görükmüyor. Gece olduğu için bu kadar çok çıkıyor. Tabii bilemeler hani yatay, dikey, şimdi her türlü bileme var. Şimdi bu ilk çıkan bilemelerden tabii ki dikey olarak. Şimdi genel olarak çıkanlar yatay olarak çıkıyor.
Oldu deyip vereyim istersen. Oldu deyip vereyim istersen.
Hı.
Daha çapakları alacağım ben. Yarın akşam alırsın. Değil mi?
Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bazı kurnaz arkadaşlarımız var.
Hı.
Bıçak bileyen.
Evet.
Şimdi bunu böyle biliyor.
Evet.
Bunun neresinden çapak alıyorsa biz de çapağını aldık. İş bitti.
<laughs>
Diyorlar ki bir gün sonra gelin çapak alacağız daha.
Evet.
Yani bunun neresinden çapak alacaksa.
Evet işte şimdi bileme piyasa çok karışık arkadaşlar. Kara borsa gibi. Yeri
Bursa Mustafa Kemal Paşa, Postane arkası Kurtuluş Çetinkaya.
Evet, takımını 10 liraya bilemekte şu anda tabii ki. En uygun o biliyor. Takım olarak tabii ki kargoyla iletebilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Bazı yerlerde duyuyorum takımını 20 liraya bileten ve hatta takımını 50 liraya bileten dahi duydum. Hani bu kadar abartı olmaz tabii ki. Yani normali bu şekilde arkadaşlar. Evet, Koyun Keçi platformu olarak hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.